Arkadaşlar bugün matematik falan fistan yapıyoruz. Galiba sadece matematik. Yok ya, 6 4 daha 10 tabii ki de. 5 7 12. 8 3 daha 11. 11 5 daha 16. 15 daha zaten bilmeyen yok. 15. Bütün dünya biliyordur. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Gözlüğüm işte. Evet. Geçelim tekrar. Şimdi 11'e 3 ekle. 10'a 3 ekleyince 13 oluyor ya. Bir fazlası 14. 7'ye 9 ekle. 9'a 7 ekle. 16 galiba. Evet. 8'e 3 ekle. 11 11. Arkadaşlar sizin için artık kutu açılımı çekeceğim. Telsiz kutu açılımı. 2 gün sonra dedemler İstanbul'dan geliyor ve bana telsiz getirecekler. Kutu açılımı yapacağız sizinle birlikte. Hem biraz tanıtırım size. Neyse, şey diyecektim. Telsiz aldıysanız hani bilmeyenler için, düşünenler için söylüyorum. Bu telsizle biriyle konuşurken o artma eksiltme düğmesi var. Artmada mesela sayıyı 4 mü seçtiniz? 4 seçtiyseniz öbürü de 4 olması lazım ki olsun. Yoksa biri 4, biri 5 olursa olmuyor. Bağlanmıyor. Söyleyeyim dedim. 6'ya 7 ekle.
Çok saçma olmadı mı 6'ya 7? 6'dan sonra 7 geliyor ya, çok saçma bir şey oldu. 16. 11'e 6 eklersen 17 olur. Yani 11'in bir altı 16'ya oluyor. 10 ile 6. Onun bir fazlası 17. 13 ekle 13. 11'e 7 ekle. Evet yani 18. Arkadaşlar yeni bir ödeve hoş geldiniz. 5 9'da 13 diyor. Hayır 14. O yüzden oraya yazıyoruz. Yanlış değil de iyi yazıyoruz. Buraya 13 6'da 13 14 18. Bir dakika, bu doğru mu? Doğru mu yanlış mı? 13. Ha 5 saymışım, bir dakika. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 galiba. Evet doğru. Doğru. Büyük de yapayım da. 8, 9'da 16 değil 17. 6, 11'de 14 diyor. Hayır. Evet, şimdi 8, 12'de 20 diyor. Doğru. 6, 12'de 19. Hayır. Değil mi? Evet 18, 18, 18. Kafamdan çözdüm hemen. 18. 7, 7 daha 14. Ha. Arkadaşlar çok özür dilerim. Of. Ama silgi. Doğru yazmayı unutmuşum. Yazmayı unutmuşum. 18, 14 falan yazıyor. Gitti kafa. Evet. Buraya da yazacağız. Evet. Altta da yazıyoruz. Doğru. Doğru. 5, 12 daha 17. Ben Allah'tan 9, 5 daha 14. Şimdi burada galiba doğru anladım galiba. Şimdi armuta, elmaya 6, armuta 4 gördüklerimize 4 diyeceğiz. Armuttaki, elmalardaki 6, 3 de üzüm. 1, yani muz gördüğümüzde 1 yazacağız. Galiba. Peki anlayamadım ama. Aşağıdaki meyveler sayısı. Nasıl? Örnek neymiş? Örnek yok. Ha. Arkadaşlar başlayalım tekrardan. Şimdi 6 5 yok. 6 üzüm nerede? 3 daha. 6 artı 3 3 ters oldu. 3 eşittir 6. Nasıl? Ha, pardon. Özür dilerim. 6, 7, 8, 9. 6 ile 3 toplayarak nasıl 6 buldum? Allah'tan sonradan buldum. Kaç oldu? 8, 8, 9'da 8 artı 9 eşittir. Ben niye değişik değişik konuşuyorum? Niye değişik değişik konuşuyorum? 8 artı 9 eşittir. Tersini sayıyoruz. 9, 10, 11, 12, 13.
17. Evet, 17 yazıyoruz. 2 7 daha. 7 2 2 2 yazarak 7 de. 2 ne biçim yazmışım? 2 artı neydi? 7 eşittir 9. Evet. Muz ve artı karpuz diyor. Yani 1 artı 9. 1 artı 9. Bu çok zor ya. Ben hayatta yapamam. 10 kardeşim, 10 ya. Bu arada güldürmeye çalıştım ama daha çok saçmalamak gibi oldu. Değişim yaptık sanki. Ben başka biri gibi oldum. Daha demin konuştuğumda başka biri <laughs> gibi oldu. 10. Tamam. Burayı da bitirdik. Tamamdır. Arkadaşlar, insan vücudu tiyatrosu 230 bir şey sayfa 3 mü? 233 galiba. Bu da geçen gösterdiğim ki gibi çok iyi. Bunda da değişik şeyler var. Açılmadı bir türlü. Böyle bakın. Ha, ben gözükmüyormuşum, özür dilerim. Şöyle. Çok büyük. Şöyle bakın. Böyle şeyler var. Çok atlayacak. Böyle. Biraz yakınlaştırayım da görünmüyor. Böyle. Okuyanlar varsa diye şey yaptım. Böyle yakın tuttum da biraz uzun tuttum ki okuyabilsinler, yarıda kalmasın diye. Şöyle. Böyle. Çok eğlenceli.
Böyle. Neyse, kapanış yapalım biz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben niye bu tarafa bakıyorum? Kamera orada mı? Görüşürüz.